Senin sağladığın materyallere şöyle bir bakınca güneşin o muazzam gücü ve bunun dünya üzerindeki etkileri hemen göze çarpıyor.
Evet.
Bugün özellikle geçen yıl yaşanan ve senin notlarında da belirtildiği gibi son yılların en güçlülerinden biri olan o büyük güneş fırtınasına odaklanalım diyorum.
Hı hı.
Bakalım bu olay bize neler anlatıyor, neler öğretiyor.
Evet, o belgelerde adı geçen, geçen yıl 10 Mayıs'ta dünyayı vuran G5 seviyesindeki Ganon fırtınası. Gerçekten çok dikkat çekiciydi.
G5 en üst seviye oluyor, değil mi?
Aynen öyle. Yani bu G5 sınıflandırması bu tür olaylar için kullanılan ölçekteki en şiddetli seviye demek. Fırtına, yani gezegenimizi adeta bir uçtan diğer uca, yerden uzaya kadar sarstı resmen.
Hı hı.
Şimdi bu sarsıntının yankılarına ve bize düşündürdüklerine senin için biraz daha yakından bakalım.
Okuduklarımız arasında belki de en en şaşırtıcı olanı güneşteki bir patlamanın kilometrelerce aşağıdaki bir çiftçinin yani traktörünü doğrudan etkilemesiydi.
Evet, o çok ilginç.
Senin paylaştığın detaylara göre GPS sinyallerindeki ani bozulmalar yüzünden hani o hassas tarım yapan traktörler var ya, işte onlar rotalarından sapmış.
Evet. Ciddi bir sorun bu.
Ve bu durum bazı çiftlikler için ortalama 17 bin dolarlık bir maliyet yaratmış, düşünebiliyor musun?
İnanılmaz.
Bu yani uzay havasının aslında ne kadar yerel ve ekonomik bir sorun olabileceğini de gösteriyor sanki, değil mi?
Kesinlikle.
Tabii yüksek gerilim hatlarındaki o zorlamalar falan da cabası.
Bu çok çarpıcı bir nokta gerçekten ve şunu da eklemek gerek, etkiler sadece yeryüzüyle sınırlı kalmadı tabii.
Hı hı.
Senin notlarında atmosferin üst katmanlarının yani termosferin bu olay sırasında 1100 santigrat derece gibi inanılmaz sıcaklıklara ulaştığı belirtiliyor.
1100 derece mi? Çok yüksek.
Evet, çok. Bu aşırı ısınma atmosferin genişlemesine ve alçak dünya yörüngesindeki uydular için sürtünmenin artmasına neden oluyor.
Anladım, sürtünme artınca.
Sonuç, işte yörüngeleri beklenmedik şekilde değişen, fazladan yakıt harcamak zorunda kalan uydular demek bu.
Yani hem maliyet hem risk artıyor uzay görevleri için.
Aynen öyle. Gelecekteki uzay görevlerinin hem maliyetini hem de güvenliğini doğrudan etkileyen bir durum bu. Bitmedi. Ayrıca ticari uçuşların kutup rotalarından kaçınmak zorunda kalması ve tabii uzay istasyonundaki astronotların artan radyasyon seviyelerini endişeyle takip etmesi gibi daha pek çok yansıması oldu bu olayın.
Evet, o da vardı notlarda. Tüm bu teknik ve ekonomik etkilerin yanı sıra bir de fırtınanın görsel olarak da unutulmaz bir iz bıraktığı anlaşılıyor.
Hı hı.
Notlarında fırtınanın tetiklediği o eflatun ve pembe tonlarındaki auroraların tam 60 farklı ülkeden gözlemlenebildiği yazıyor.
Evet, müthiş bir görüntüydü.
Binlerce, belki de milyonlarca insan normalde hiç görmedikleri bir gökyüzü şölenine tanık olmuş oldu.
Kesinlikle öyle.
Ve bu yaygın aurora gösterileri aslında fırtınanın ne kadar geniş bir alana etki ettiğinin ve ne kadar güçlü olduğunun da bir kanıtı.
Doğru.
Bu tür büyük olaylar, işte incelediğimiz materyallerde de sorgulandığı gibi acaba mevcut iklim modellerimizi veya atmosfer anlayışımızı yeniden değerlendirmemizi gerektiriyor mu gibi daha derin soruları da beraberinde getiriyor.
İlginç bir bakış açısı.
Ama belki de en önemli çıkarım şu, yani bu tek bir güneş olayı bile modern dünyamızın ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu olduğunu gösterdi bize.
Evet.
Teknolojiden tarıma, havacılıktan uzay araştırmalarına kadar hani birbirinden bağımsız gibi görünen sistemlerin aslında kozmik olaylara karşı ne kadar savunmasız ve birbirine bağlı olduğunu bir kez daha anladık sanırım.
Yani özetle bu Gunn'ın fırtınası, modern yaşam tarzımızın ve ona güç veren teknolojilerin güneşten gelebilecek beklenmedik olaylara karşı ne kadar kırılgan olabileceğine dair ciddi bir uyarıydı diyebiliriz o zaman.
Tam olarak bu. Analiz ettiğimiz verilerin işaret ettiği gibi asıl üzerinde durmamız gereken soru şu. Bir sonraki büyük fırtına kapımızı çaldığında bu sefer ne kadar hazırlıklı olacağız?
Evet, asıl soru bu.
Teknolojimizi, enerji altyapımızı, iletişim ağlarımızı bu tür doğal ama potansiyel olarak yıkıcı olaylara karşı daha dirençli kılmak için hangi somut adımları atmalıyız? Ne yapmamız gerekiyor?
Belki de tüm bu konuşulanlardan sonra üzerinde düşünmen gereken asıl nokta şudur. Gökyüzünü süsleyen o büyüleyici ışıklar, yani auroralar, bize sadece bir doğa harikası mı sunuyor, yoksa aynı zamanda gezegenimizin kozmik çevresiyle olan bu hassas dansının ve bizim bu dans içindeki yerimizin, belki de kırılganlığımızın bir hatırlatıcısı mı? Ne dersin?